Anlamına asla gelmez. Ve dediğim gibi herkesin belirli bir zihinsel kapasitesi var. O kapasitenin üzerinde bir şeyi bekleme hakkımız yoktur çocuğumuzdan. Belki çoğumuz şunu yapıyor. Kendimizin yaşayamadığı şeyi çocuğumuza yaşatmak istiyor. Ben okuyamadım, o bir yere gelsin. Ama bu çok güzel bir şey. İmkanları sağlıyorsunuz. Demin söylediğim şeyleri de evde gerçekleştiriyorsunuz. Veli olarak en büyük sorumluluğu zaten yerine getiriyorsunuz. Çocuk bunu bir sınavı başaramazsa veya sınıfın birincisi olamazsa çocuk asla başarısız değildir. Aile de başarısız değil. Önemli olan çocuğun yapabileceğinin en iyisini çocuğa yaptırabilmek. Benim çocuğumun standardı ilk sınavından yedi yüz ellidir. Bunun üzerine çocuğum çıkamayabilir. Ama o sınavın dışında çocuğun müzikteki başarısı veya dil başarısı çok güçlüdür. Yapacağım şey başarılı olduğu yönü belirleyip çocuğu orada geliştirebilmektir. Onun için asla standart çocuk şeyini düşünmeyelim. Bu alışkanlıktan vazgeçelim. Hem çocuğumuzun rahat etmesi hem bizim rahat etmemiz için çocuğumuzun farklı olduğunu bilip özelliklerine göre davranmalıyız. Çocuğun oynama ve dinleme ihtiyacını göz ardı etmek yine en büyük hatalardan birisi. Sanki çocuk dünyaya belirli yaşa kadar odaya kapanıp belirli şeylere, e, tümcelere bakmak için gelmiştir. Hayır. Siz geçmişinizde oynamadan yaşadınız mı? Geçmiş şeyinizi dikkate alın. Çocuk için e, bir oyun yeme içme kadar önemlidir, doyurucudur. Belirli yaşlarda en büyük ihtiyaçları oyun oynamak. E bizim çocuğun ihtiyaçlarına göre hareket etmememiz halinde ne yapıyoruz? E çocuğun başarılı olmasına çok fazla katkı sağlayamıyor. Çocuk şu ya da bu şekilde ders çalışmaya zorlandığında kitabını açıyor. Hepiniz biliyorsunuz ama bir saat aynı sayfada oluyor. Şimdi bazen aynı şeyi ben de e, yapıyorum, siz de yapıyorsunuz. Dün otobüste gelirken kafama bir şey takıldı. Bir anda da elimde bir şey var. Sonra bir baktım ki iki saat geçmiş, aynı sayfada duruyor. Kafamda bir şey var, onu çözmeye çalışıyorum. Onu çözmediğim müddetçe o iki sayfa, iki saatte aynı sayfada duruyor. Çocuğun kafasında oyun varken ne kadar uğraşırsanız uğraşın, çocuğu ne yapamazsınız? Derse konsantre edemezsiniz. Bu nedenle bir plan yapmalısınız. İhtiyacı kadar oyun oynama ve dinlenme hakkını çocuğa vermeliyiz. Bunu vermeden çocuğu okumaya zorlama demek aslında çocuğa ceza vermek, eziyet etmekten başka bir anlam taşımaz. Çocuk bir defa öğrenmeyi Ders yapmayı da ceza olarak algılarsa o çocuktan ondan sonra etkili ders çalışma alışkanlığı, efendim okulu sevme alışkanlığını bekleme gibi bir hakkımız yok. O nedenle gelişim dönemlerini dikkate alarak, okulun rehberiyle etkili bir planlama yaparak çocuğa ne yapmak? Oyun oynama, dinlenme hakkını da vermeliyiz. Yine yapılan birçok hatadan bir diğeri de bu. Bir tabi böyle bir şey hiç istemiyoruz. Yani e, en kolay yöntemlerden birisi bu. İstemediğimiz bir şeyi yaptığında iki tane patlatıp susturmak. Doğal. Çocuk bu tür durumlarda sizin baskınızın farkındadır, susacaktır. Ama ne yapacaktır? Gelip okulda arkadaşına aynısını yapacaktır. Gelip okulda öğretmenle aynısını yapacaktır. İleriki yaşantısında da e, güçlü olan güçsüz olanı eziyor diye o da gücünü her yerde ne yapacak? Gösterecek. Bir diğer sorun, tabii bu tür çocukları çok görürüz biz. Ve velileri de aileleri de canından bezdiren bir çocuk tipidir. Çok sevimlidirler ama yerlerinde duramazlar. Düşünmeden hareket ederler. Sabırsızdırlar. Birisi konuşurken hemen lafını keserler ve asla ve asla istikrarlı değillerdir. Bir şeye başlarlar, hemen değişir, başka bir şey yaparlar bu çocuklar. Sürekli hareket halindedirler. Dikkat toplayamazlar. Bu çocuklara hiperaktif çocuklar, çok hareket, hareketli çocuklar diyoruz ve bu tür şeylerde gerçekten e, bu tür çocuklar hem okullarda öğretmenler açısından ciddi disiplin sorunları yaratabiliyor hem de aileler açısından yorucu olabiliyorlar eğer uygun teşhis konulamazsa ve uygun davranış gösterilemezse. Hiperaktif çocukların belirli şeyleri var, ee, özellikleri var ama bazen yanılgıya da düşebiliyor. Her hareketli çocuk hiperaktif çocuk değil. Ve hiperaktif çocuğa hiperaktif tanısını koymak da çok zor. Onu belirli testlerle bir noktaya kadar saptayabilirsiniz ama bu işin yanılgı payı da var. Çocuğun e, hiperaktivite sorunu genellikle aşırı hareket etme, düşünmeden davranma ve dikkat bozukluğuyla beraber kendisini gösterir. Ama bazı durumlarda çocuğun aşırı hareket hali yoktur ama dikkat bozukluğu vardır. O nedenle bazen yanılgılara neden olabilir teşhisler. Bazı durumlarda da çocuğun dikkat bozukluğu yoktur, aşırı hareket vardır ama çocuk hiperaktif bir çocuk değil. Çocuğun aşırı hareketli olması, sürekli ilgiyi çekici davranışlarda bulunması İlgi eksikliğinden kaynaklanan bir durum. Hiperaktivite sorunu öğrenme bozukluğu değildir. Bu nedenle de hiperaktif olan ve okulda öğrenme güçlüğü çeken çocuklarla ilgili olarak öğretmenlerle işbirliği yapmak zorunludur. Öğretmeni suçlamamak gerekir. Çünkü bu bir davranış bozukluğu. Ve bunun tedavisi de zaten e, çeşitli şekillerde yapılıyor. Bazen terapiler, bazen ilaç yardımıyla bu e, konuda tedavi yöntemleri uygulanabiliyor. O da tabii ki okuldaki öğretmenin işi değil. Hiperaktif olan çocukların bu özellikleriyle birlikte üç tane e, temel şeyden bahsedebiliriz bu çocuklarla ilgili. Bir tane, siz düşünmeden hareket ederler. Akıllarına geldiği gibi davranır. Ama bu çocuğun kötü niyetinden değil, bu çocuğun özelliğinden dolayı. Bir başka şeyi dikkat etme, dikkatini sürdürme konusunda güçlük çekerler. E tabii ki öğrenme güçlüğü bulunur bu çocuklar. Ama bu çocuklarda öğrenme güçlüğünün bulunması, bu çocukların hiçbir zaman öğrenemeyeceği anlamına da gelmiyor. Yapılan izlemeler sonucunda görülüyor ki bu çocukların e, bazı sorunları yaşam boyu devam edebiliyor. Ama bazı sorunlarda azalma da görülüyor. Toplumsal baskılar nedeniyle, yaşın vermiş olduğu özellikler nedeniyle çocuklar büyüdükçe aşırı hareket hallerini birazcık terk edebiliyorlar. Ama aynı zamanda şeyler, e, dikkat bozuklukları, öğrenme e, yavaşlıkları bunlar ne yapabiliyor? Devam edebiliyor, çevirebiliriz. Yani. Düşünmeden hareket eden çocukların yaptıklarını dürtüleri, o andaki şeylere yön verir, ihtiyaçları. Ne isterlerse, o anda akıllarına ne gelmişse bu çocuklar onu yapar. İsteklerini asla erteleyemezler. Atak tutturlar. Yani bunları isteseniz de yerinde tutamazsınız. Bir an şurada olur, bakarsınız sınıfın diğer tarafına gitmiştir bu çocuk. Bir şeyi söylerken hemen sözü keser, ne yapabilir? Rahatlıkla söze girebilir. Yine en büyük tabii küçükler açısından gerçekten bu çocukların dikkat eksikliği olduğu için trafikte güçlük çekebilirler. Çok rahatlıkla karşıdan karşıya geçerken dikkat etmeden araçların önüne rahatlıkla atlayabilirler. Dikkat çekme arzusuyla başkalarının sözünü keserler ve sürekli konuşmaları gerçekten sosyal yaşamlarında da probleme yol açabilir. Aileler açısından da bu çocuklarla ilgilenme, onları yetiştirme gerçekten çok büyük güçlükler yaratabilir. Ancak şöyle bir durum da var. Şimdi bu çocukların e, evdeki davranışlarıyla okuldaki davranışları birbirinden farklılık gösterebiliyor.